Benim hoşuma giden hususlardan bir tanesi de şuydu kitapta. Rusya, hazır 19. yüzyıl dedik ya.
Hı hı.
Rusya 19. yüzyılda Turok ve Türk şeklinde iki kelime türeterek, tabii Türk'ü türetmesine gerek yoktu hoş da yani kullanım alanları itibariyle konuşuyoruz.
Şey var orada.
Türk kelimesini genel olarak bütün Türk dünyasını tanımlamak için kullanırken Turok kelimesini Anadolu Türkleri yani Osmanlı Devleti için kullanmıştır.
Bir U diye bir harf vardır Rusça'da. O böyle iki sessizin arasına geldiğinde Ü sesini verir. Bir de Y harfi vardır. O da U sesini verir. Şimdi o iki harf arasındaki fark bu. Bizde bir ara Türkiye falan filan gibi garip kelimeler kullandık ya Türkiye'de. Çok lazımmış gibi. Bu akılla alakalı. Bu şu. Rusların en büyük derdi 19. asırda bir şeyi gördüler. Bu Cedidizm hareketiyle beraber baktılar, bizim imparatorluğun dediler içinde birkaç sorunumuz var. En büyük sorun Polonya sorunu, Lehistan sorunu. Katolikler ve büyük Katolik devletiydi bunlar ve iki defa Moskova'yı fethetmişlerdi. Polonyalara bile ayaklanıyor. Biliyorsunuz işte 1863 o büyük ayaklanmadır, Lehistan ayaklanması. Oradan bize şey geldi, Kont Bordzietski. İşte onların dili de şeydir böyle, Rusçanın küçük bir halidir.
Nasıl mesela?
Bordzietski, Kont Bordzietski. Mesela Brzezinski dediniz ya, o da Lehistan Yahudisidir. Amerika'ya gitti. Brzezinski okunmaz. Brzezinski. Öyle bir dil.
Ama yani size bakacak olursak Dostoyevski de Dostoyevski dememiz gerek.
Neyse işte. Ama o öyle. Ama o öyle.
<laughs> Peki şey nasıl? Şimdi hiç duydunuz mu Allah aşkına? Stalin.
Stalin.
Bana dedi ki Stalin diye okuyacağım.
Stalin adamın adı <laughs> yani.
Ya ben Stalin desem bak gerçekten sosyal medyaya düşüp dalga geçerler.
Bence Cugaşvili deyin geçin yani.
Cugaşvili.
Kendi öz soyadı.
Yok ben Stalin diyeyim ya. Stalin.
Yani ne bileyim, herhalde buna şey en fazla Troçki sevinirdi.
<laughs>
Sizin tabirinizle Troçki mi oluyor?
Ha, güzel.
Ne diyordum? Şunu söylüyordum.
Mustafa Celalettin.
Mustafa Celalettin Paşa oldu. İhtida etti, Müslüman oldu. Torunu kim oldu? Nazım Hikmet oldu.
Nazım Hikmet.
Yani bakın göçmen alıyor burası.
Evet.
Kim bunlar peki? Bunlar asil. Ya Polonya'nın en ciddi meselesi bu. Bir asalet var orada. Nobility var. Ve bu nobility devamlı isyan ediyor Ruslara karşı. Birinci sorunu bu. İkinci sorun 19. yüzyılın sonlarında Yahudi sorunu olarak tanımlıyorlar ve inanılmaz pogromlar gerçekleştiriyor Ruslar bu yüzden. Hani Holocaust'tan önce pogrom diye bir kelime vardır. Pogrom pagromitten geliyor. Tamamen yok etmek. Holocaust da Latincesidir bunun. Tamamen yok etmektir. İşte 3. Alexander dönemidir asıl olarak.
Ve şu saçma sapan bir şey vardır ya, Siyon liderlerinin protokolleri diye bir uyduruk bir şey. İşte o dönem Ruslar yazdırıyor bunu. Antisemitizmi körüklemek için yaptıkları bir iş. Üçüncü sorun, asıl en kitlesel sorunu Türkler. Ödleri patlıyor. Çünkü ya nüfusun çok büyük bir bölümü Türk ve Cedidizm hareketi okullaşarak vesaire bir şekilde burada bir uyanışa sebebiyet veriyor. Yani boş yere değildir Enver Paşa'nın oralarda bulunması. Hani bugünden bakınca insanlar böyle tutup macera perestti falan. Ya ne macera peresti yani bu adamlar ciddi zabitler bunlar, ciddi kurmay adamlar. Oradaki malzemeyi biliyor. Öyle ki hala gittiğinizde Türkistan coğrafyasına Enver'le karşılaşırsınız. Çok yaygın bir isimdir. Herhalde tesadüf değil o. Bir şey var değil mi? Sonrası basmacılar oldu vesaire. Pantürkizm ve panislamizm korkusu bir fobi halindedir Rusya İmparatorluğu'nda, Sovyetler Birliği'nde de devam etmiştir. Bunu engellemek için her imparatorluğun yaptığı şeyi yapmıştır. Burayla bağını kesmek için bir isim. Türk, Turok ayrım yaratıyor. Birincisi bu. İkincisi ne yapıyor? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin içerisinde Türkistan burası adı. Türkistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti. Bölüyor. Siz Kazaklar, siz Kırgızlar, siz Özbekler, siz Türkmenler vesaire diye. Bu böyle bir şey. Yani yönetmek için bunu yapmak zorunda. Fakat bu aşıldı nihayet. Hani
Bir de tabii dinle bağını da kesme yoluna gidiyor.
tabii ki. Bir de sadece Türkler değil, bir de Müslüman nüfus var. Türk olmayan Müslüman nüfus var.
Bir de şey yani hani tarihten bu yana hani Türk eşittir Müslüman. Yani sonuç itibariyle yani inanç insanları tutar bir arada.
Öyle bakar. Öyle bakar. Tabii ki. Tabii kimliği neyle taşıyacaksınız?
En güçlü tabii en güçlü tutkaldır.
Yani herhalde şey nedir onun adı, 19. yüzyılda böyle bir iletişim şeyinin olmadığı, ondan sonra hareketin çok kısıtlı olduğu bir dönemde seküler bir Türkçü düşünceden bahsetmiyorsunuz. Var, aydınlar düzeyinde var. İşte Zeki Velidi Togan yani bakarsanız öyledir. Ağaoğlu öyledir. Ne bileyim işte Resulzade öyledir vesaire ama kitlelere baktığınızda dindardır. Ve dindarlık üzerinden zaten Türk kimliği kendisini sürdürür. Ama boş değil. Bu korkunun bir şekilde işte tezahürü aslında. Bizde de vardır ama söyleyeyim yani buna benzer kelime oyunları yapılır. Her imparatorluk yapar bunları yani.
Şimdi aslında